Lanet olsun gerçekten, lanet olsun ya. İşkence izni verene de şeyden lanet olsun gerçekten ya. Bu konuşmayı yaparken ve biraz sonra okuyacağım bazı sözleri okurken çok zorlanacağımı ifade etmek istiyorum. Ama bunları yapacağım ki burada kayıtlara geçsin. Değerli arkadaşlar, Çağlayan Adliyesi'ne 3 gün boyunca gittim ve gözaltından getirilen gençleri gördüm. Onlarla bizzat temas ettim, avukatlarıyla görüştüm. Kendi gözlemlerim ve kendi duygularım var. Şunu söyleyeyim, o tabloyu görünce arkamı döndüm, bir duvara uzaklaştım ve ağladım. Bir milletvekili olarak, bir insan hakları savunucusu olarak ağladım. Ama hiçbirisinin umurunuzda değil. İnsanların ne yaşadığından umurunuzda değil gerçekten. Benimle beraber birçok avukat arkadaş da orada ağladı. Gördüklerinden ağladılar. Ama İçişleri Bakanı çıkmış ya da Adalet Bakanı çıkmış, Türkiye'de işkence yoktur. Bunu söyleyenler haindir, vatan haindir. Size okuyorum, bakın okuyorum. Bunu okuyacağım. İlk ben paylaştım. Saçından çekildim bir kız, bir genç kadın. AK Partili kadın milletvekilleri, size okuyorum. AK Partili kadın milletvekilleri. Saçından çekildim. Yerde sürüklendim. Kelepçe takmaya götürürken seni dövmeyeceğim tamam deyip ambulansın arkasına götürdü. Sakallı, bıyıklı, renkli gözlü ve uzun boylu 1.85, 1.95, 1.90 boylarında olan erkek polis senin göğüslerin mi var diyerek göğüslerime dokundu. Ben de o esnada altıma kaçırdım. Değerli arkadaşlar, bu sözün bittiği yerdir. Biraz, bakın biraz utanma olsa, biraz vicdan olsa, biraz bu kürsüde konuştuktan sonra Adalet Bakanı, Adalet Bakanı böyle bir şey yoktur demez. İçişleri Bakanı böyle bir şey yoktur demez. En azından şüpheyle bakar. En azından. Ya biz milletvekiliyiz. İşkence, kötü muamele var dediğimizde en azından bakan şu açıklamayı yapar. Biz de işkence olmaması için çaba gösteriyoruz. İktidarımızdan bu yana sıfır tolerans dedik. Ama bir milletvekili bunu söylemişse tabii ki soruşturma açacağız, bakacağız. Yapan varsa gereğini yapacağız. Ne diyor? İşkence yoktur, söyleyenler vatan hainidir. Peki işkence yapan ya da kötü muamele yapan, bunu yapan güvenlik görevlisi arkasına bakanı almışsa bir daha yapar mı yapmaz mı? Sizin vicdanınıza soruyorum. Soruyorum. Söyleyin bakın, ifade bu, polis ifadesi. Hakim ifadesini okuyayım size. Bakın ben de beraber gittim avukatlarla 6. kata, 7. kata, savcıya dilekçe verecekler ya, kız sinir krizi geçiriyor, sinir krizi. Kriz geçiriyor ya. Avukatlar dilekçe yazmışlar. Savcıya ulaşamıyorlar. Savcının katibiyle görüşüyor, katibiyle. Katip 2 dakika sonra dönüyor, dilekçenizi almıyoruz diyor. Arkadaşlar tablo bu, tablo bu, tablo bu. Bu tabloyu yarattınız ya. Bu tabloyu yarattınız. Olağanüstü halde de sıkı yönetimde de kapısını çaldığımız savcılar vardı ya. Gittiğimiz savcılar vardı. Savcının katibiyle görüşemiyorsunuz, katibiyle. Biraz vicdan ya, biraz. Biraz vicdan. Lanet olsun gerçekten, lanet olsun ya. İşkence izni verene de şeyden lanet olsun gerçekten ya.
Sayın Tanrıkulu, teşekkür ediyorum.